Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, Pozitif Hayat Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Yılın ilk Merkür Retrosu 14 Ocak Cuma günü Kova burcunda başlıyor. Kova burcunun 10 derecesinde başlayıp Oğlak burcunun 24 derecesinde tamamlanacak bu Merkür Retrosu. Venüs Retrosu da 18 Aralık'ta başlamıştı. 29 Ocak'a kadar halen devam ediyor. 29 Ocak'ta sonlanacak. 18 Ocak'ta da bir dolunayımız var ve ay düğümleri de 18 Ocak'ta burç değiştiriyor olacak. Bütün bunların etkisi Terazi burcu üzerine nasıl olacak onu inceleyeceğiz bu videoda. Yani 14 Ocak 4 Şubat arasını anlatacağım. Yani ocağın son 2 haftasını artı 4 Şubat'a kadar olan zamanını değerlendireceğiz. Evet sevgili teraziler, retro sizin Merkür Retrosu'ndan bahsediyorum. 5. evinizde başlayacak. Oğlak dönemi 4. evinizde tamamlanacak. Yani Kova burcuyla başlayıp Oğlak burcuyla tamamlanıyor ya. 14-26 Ocak arasında retro Kova'da ve sizin 5. evinizde. 5. ev temaları üzerinden etki alacaksınız. Bu dönemde kalıcı olmayacak flörtler olabilir. Yeni tanışmalar için çok uygun bir zaman değil. Çünkü aynı zamanda Venüs de retroda. Diğer yandan bir süredir görüştüğünüz biri varsa ya da karşılıklı duygularınızın olduğu ama henüz açılamadığınız özel biri varsa bu retroda konuşabilirsiniz. Hislerinizi, kendinizi açıkça ifade edebilirsiniz. Çocukları olan teraziler için şöyle söyleyebilirim. Biraz uğraştırıcı gündemler getirebilir Merkür Retrosu. Pürüzlü durumlar belki bir kere de değil birkaç kere de çözülebilecek durumlar ortaya çıkabilir. Onlarla ilgili meşguliyetleriniz artabilir. Yetişkin yaşta çocuklarınız varsa kendi düşüncelerini, planlarını anlatabilirler size. Konuşmadığınız şeyleri konuşabilirsiniz. Retronun 26 Ocak sonrası yani 4 Şubat'a kadar olan Oğlak'ta geçecek olan kısmı 4. evinizde yaşanacak. Ev ve aile alanı 4. ev. Evinizde eşyalarınızı yenileyebileceğiniz, arızalı şeyler varsa onarabileceğiniz ya da yenisini alabileceğiniz, evinizi düzene koymak isteyebileceğiniz bir dönem bu dönem. 26 Ocak 4 Şubat arası.
Aile içinde eski konular tekrar gündeme gelebilir. Biraz sorun yaratabilir bu retroda. Anlaşmazlıklar çıkabilir. Anlaşmakta zorlanabilirsiniz. Oturup etraflıca konuşmak, karşılıklı olarak birbirinizi anlamakla, empati kurmakla geçirebilirsiniz bu zamanı. 14 Ocak 29 Ocak arası önemli bir şeye başlamayın. Herhangi bir şey satın almayın veya en azından makbuzlarını saklayın. 2021'in sonuçlarını aldığınız ve 2022 için yeni hedefler belirlemek için bu iki hafta hem Merkür Retrosu hem Venüs Retrosu bu tarih aralığında kesiştiği için Merkür Retroları aklınızın fikrinin değiştiği zamanlardır. Venüs Retroları ise kalbinizin fikrinin değiştiği zamanlardır. Bekleyin, acele karar vermeyin, değişimi izleyin. Sevgili teraziler, aynı zamanda 14 ile 22 Ocak arasında Jüpiter Fomalhaut kavuşumu var. Bu da ne demektir? Dua, dilek, meditasyon zamanıdır. Evet, dua etmek, meditasyon yapmak için mükemmel, bu günleri de kaçırmayın, değerlendirin diyebilirim. Merkür Retrosu ne demek biliyorsunuz ama bu iki kişisel gezegenin retro olması, Venüs ve Merkür'ün, bizlerin daha farklı bir bakış açısında olmamızı sağlayacak. Şimdi sevgili teraziler, kendinize bir sorun. Neyim ben? Ne istiyorum? Kendimde yara olan ve şifalanması gereken yer, konu nedir? Bunu iyileştirmek için ne yapmalıyım? Hayatımda aksayan yerler neresi? Bunlarla yüzleşme, yaşayıp iyileştirecek enerjiyi nasıl aktive edebilirim? Derinlerde olan tüm bu ve buna benzer sorulara cevaplar bulacağımız zaman dilimindeyiz bu retro süresince. İstediğiniz ritüel ya da ruhsal çalışmayı yapıp cevapları alabilirsiniz kendinizce. Hepinize şifa olsun. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, aşk hayatınızı, varsa çocuklarınızı, hobilerinizi, dolayısıyla da sosyal çevrenizi içine alan bir retro yaşayacaksınız. Peki bu ne demektir? Eski aşklar yine aklınıza gelebilir. Çocuklarla olan iletişimde problemler yaşanabilir. Birbirinizi anlamıyor olabilirsiniz. Lütfen burada onları detaylı dinleyin ve ilgilenin. Çocuğunuzu küçük görmeyin. Onların da bir birey olduğunu hatırlayın. Ve saygıda bulunarak ne anlatıyor, ne istiyor anlamaya çalışın derim. Çocuklarınızın dinlediği müziklerle, ilgi alanlarıyla ilgilenin, öğrenin. Bu şekilde onların dünyalarını en iyi şekilde anlayabilirsiniz. Bu dönem aşk hayatınızda ve çocuklarınızla olan iletişiminizde daha doğru bir şekilde ilerlemelisiniz. Alternatif olarak eğer arzu etmiş olduğunuz bir eğitim ya da hobiniz varsa bu dönemde başlamanız olası.
Bununla birlikte eski arkadaşlarınızla hoş sohbet yapabilirsiniz. Özetle retro bu şekilde geçecek sizin açınızdan. Şanslısınız, kıymetini bilin. Evet, Merkür Retrosu'nun Terazi Burcu üzerine olan etkisini anlattım. Şimdi Venüs Retrosu'nun Terazi Burcu'na ne gibi etkisi olacak? Ondan biraz bahsedeyim. Venüs geri hareketinin etkilerini kariyeriniz ve yuva alanında yaşayacaksınız. Böyle bir dönemde patronlarınız, işverenleriniz, ebeveynleriniz veya kariyer yaşamınıza dair kişilerle anlaşmazlıklar, arkanızdan dönebilecek gizli meseleler veya güven problemi yaratan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Statünüzle ilgili gecikmeler olabileceği gibi bu anlamda memnuniyetsizlikler yaşayıp işten ayrılmak gibi bir düşünceniz oluşabilir. İş değiştirmek adına doğru bir zaman olmadığını belirtmek isterim çünkü retro var. Burası aynı zamanda hem kendi aileniz hem de eşin ailesini ilgilendiren bir alan. Bu dönemde onlarla yaşayabileceğiniz problemler özellikle de maddi anlamda veya gayrimenkulle dair meselelerle anlaşmazlık da oluşabilir. Geçmişten bu yana çözülmesi zor olan toprak, arazi, miras veya finansal konularında tekrar gündeminize gelmesi olasılıklar dahilinde. Bazılarınız için bu dönem kariyer ve statüye yönelik geçmişten gelen hak edişleri beraberinde getirebilir. Bu hak edişler görev yeri veya statü değişimi, kariyer kazançları, aileden gelebilecek maddi destekler, miras toprak paylaşımı veya geçmişte başvurduğunuz bir işten dönüş almak gibi yaşanabilir. Retro süresince kariyerinize ve ailenize yönelik ihmal ettiğiniz konulara yönelmek, onların sağlıkla ilgili hassasiyetleriyle ilgilenmek ve sorumluluklarınızı gözden geçirmek sizin yararınıza olacaktır. Yaratıcılık kapasiteniz yüksek, ani ve beklenmedik gelişmeler aşk hayatınızda olabilir. 18 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda dolunay gerçekleşecek. Bakalım Terazi Burcu üzerine etkileri nasıl olacak sevgili yükselen teraziler? Kariyer, hedefler, toplum önündeki konularınız ve imajınız, aile, yaşam yeri gibi konulardan etki alacaksınız. Bu gibi konularda çeşitli farkındalıklar yaşayabilir. Bir işin sonuçlandığına şahit olabilirsiniz. Yönetici gezegeniniz olan Venüs'ün bir süredir geri harekette olması hala hazırda geçmiş meseleler ve ilişkilerle zaten sizi uğraştırıyor olabilir. Mevcut işinize kendinize ait hissetmiyor olabilirsiniz işinizde ya da keyif almıyor olabilirsiniz işinizden. Ailesel çeşitli sorumluluklar da sizi bunaltmış olabilir. Dolunay hedefleriniz, kariyer hayatınız ve ilişkilerinizle ilgili bir konunun açığa kavuşmasıyla sağlanabilir.
Gayrimenkuller ve ailenizin parasıyla ilgili de çeşitli gündemler oluşabilir. Şahsi para ve yeteneklerinizin de altının çizildiği bu dolunay, geçmişte yapmaktan keyif aldığınız bir işi, hobiyi gündeminize getirebilir. Bu başladığınız hobiden kazanç elde edebilirsiniz. Evet, videomuz buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir olumlamayla videomuzu sonlandıralım. Bolluk bereket olumlaması seçtim sevgili terazi burçları için. Evet. Yaşamıma helal ve bereketli kazancı aşkla çağırıyorum. Hayatımı borçsuz yaşıyorum. Evrenin sonsuz kanallarından gelen maddi manevi bolluk ve bereketine kendimi huzurla açıyorum. Öyle de oldu. Şükürler olsun. Açıklamalara yazacağım bu olumlamayı. Oradan okuyabilirsiniz. 21 gün boyunca her gün tekrar ederseniz bilinçaltına kodlanmış olur. Etkisini 21 gün sonra gösteriyor. Bilinçaltı kabul ediyor. Evet sevgili teraziler, hoşça kalın demeden önce her zaman olduğu gibi ne diyorum? Kanalıma abone olursanız, zil bildirimini açarsanız ve beğenip yorum da yazarsanız çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Halihazırda bana destek veren, abone olan dostlarıma güzel yorumları için çok teşekkür ediyorum. Gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça